Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Oklavasız, merdanesiz, herkesin kolaylıkla yapabileceği el açması pofur pofur içi iplik iplik bir börek hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle 2 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde oda ısısında tereyağı, yarım küp yaş mayayı bir yoğurma kabının içerisine alıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında 1 su bardağı dolusu ufalanmış olan beyaz peyniri ekliyorum. 8-10 dal ince kıyılmış maydanozu da ekliyorum. Burada damak zevkinize göre maydanoz veya dereotu tercih edebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi de yaptıktan sonra unu kontrollü olarak ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Unu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş kontrollü olarak ekleyelim. Kullanılan unun marka ve kalitesine göre mutlaka farklılık gösterecektir. Ben toplamda 7 su bardağı kadar un kullandım. Bakın elimi henüz yıkamadım. Yoğurdukça elimden sıyrıldı. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Ele yapışmayan, yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Üzerini kapatıp yaklaşık 30 dakika oda ısısında dinlendiriyorum. 30 dakika oda ısısında dinlendirmiş olduğum hamurun öncelikle bu şekilde havasını alıyorum. Daha sonrasında un serpmiş olduğum masanın üzerine hemen alıyorum hamuru. Bu arada kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Hepsi birbirinden pratik, kolay ve az malzemelidir. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra parçalara kesiyorum. Yaptığınız büyüklüğe göre beze sayısı değişecektir. Fakat 12-14 beze arasında olması yeterli. Kesmiş olduğum her bir parçayı güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip kenara diziyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk yapmış olduğum bezeden başlıyorum. Bezeyi şerit halinde yuvarlayarak uzatıyorum. Hamurun dokusunu, kıvamını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde yapışma, kopma vesaire olmuyor.
Yeteri kadar büyütmüş olduğum uzunlamasına olan hamuru bu şekilde iki başını zıt kutuplara çevirerek böyle börek şeklini veriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Diğer bezelere de aynı işlemleri uyguluyorum ve tepsinin içerisinde öyle dolayarak devam ettiriyorum. Hamur işi yapayım, evde el açması börek yapayım ama oklava merdane kullanmayayım diyen arkadaşlarım var ise bu tarif tam sizlere göre. Dilerseniz malzeme listesini yarıya indirerek daha az boyutta bir tepside de yapabilirsiniz. İsterseniz bu böreği hiç pişirmeden hava almayacak şekilde ağzını kapatıp dondurucuda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz veya ertesi güne pişirmek için dolapta muhafaza edebilirsiniz. Ben ölçüyü biraz fazla tuttum. Kullanmış olduğum tepsi boyutu da bayağı büyük. 52 santim veya 55 santim olması gerekiyor. Bu şekilde tüm hamuru tamamladım tepsinin içerisinde. Şimdi üzerine sosunu sürüyorum. 2 adet yumurta sarısını tüm hamurların yüzeyine bolca sürüyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu, haşhaş vesaire de serpiştirebilirsiniz. Ben börek diyorum ama pofur pofur bir börek oldu. İçi iplik iplik tel tel oldu. İsterseniz açma deyin, isterseniz farklı bir isim koyun ama lezzeti, dokusu inanın muhteşemdi. 180 derecelik alt üst ayarı açık fırında güzelce kabarıp altı da üstü de güzelce kızarana kadar pişirdim, fırından aldım. Hemen dilimleyerek sizlere iç kısmını net şekilde göstermek istiyorum. Hem az malzemeli hem de yapımı çok kolay olan bu tepsi böreği tarifini umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Her tarifimde olduğu gibi burada da tüm püf noktaları sizlere anlatmaya çalıştım. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hatta farklı görüş, öneri ve yorumlarınız varsa yine onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz şekilde de abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bakın içerisi iplik iplik bu şekilde.
Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.